Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsveç Türkiye'ye resmen me- meydan okudu. İsveç'te P K K skandalı yaşandı. Öcalan'ın fotoğrafı yansıtıldı. Türkiye'nin NATO üyeliğine karşı çıktığı İsveç'te yine bir skandala imza atıldı. Stockholm'da belediye binasına ve kentin sembol yapılarından Avicii Arena'ya projeksiyonlarla örgüt paçavrası ve terörist başı Öcalan'ın fotoğrafları yansıtıldı. Terör örgütü P K K'ya desteğini gizlemeyen İsveç'in başkenti Stockholm'dan skandal görüntüler geldi. Türkiye'nin NATO üyeliğine karşı çıktığı ülkede on dört Haziran'da düzenlenen etkinlikte yine terör örgütü P K K propagandası yapıldı. Stockholm Belediye Binası ve Avicii Arena'ya projeksiyonlarla örgüt paçavrası ve terörist başı Öcalan'ın fotoğrafları yansıtılarak adeta Türkiye'ye meydan okundu. Türkiye son olarak NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in İsveç ve Finlandiya'nın adaylık süreciyle ilgili üçlü görüşme taleplerini P K K ve FETÖ üyelerini barındırdığı ve Suriye'nin kuzeyinde halen Y P G'ye destek verdikleri gerekçesiyle göstererek reddetmişti. Stockholm polisi Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada sosyal medya hesaplarındaki görüntülerin gerçek olup olmadığının açıklığa kavuşturulamadığını bildirdi. Polis, beyaz gecelerin yaşandığı Stockholm'de projeksiyonla duvara görüntü yansıtabilmek için yerel saatin yirmi üç otuzu geçmiş olması gerektiğini, bu saatte herhangi bir yetkilinin bulunmamasını fırsat bilen kişilerin pazartesi günü korsan bir eylem yapmış olma ihtimali üzerinde durulduğunu açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi İsveç ve Finlandiya NATO'ya başvuru sürecine girişmiş ve Türkiye'de P K K'nın yuvasına dönen İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını resmen reddetmişti.